Yeni bir günden, yeni videodan, 2022'nin son gününden hepinize merhaba. Ben bugünkü videomu dedim ki yılbaşına özel bir video yapayım. Sadece yılbaşı ile ilgili şeyler yapayım. Bakalım ben nasıl hazırlanıyorum yılbaşına. Hadi gelin beraber yılbaşı hazırlığı yapalım. Şu camı birazcık süsleyeyim. Geçen seneki ağaç ve odayı süslememi gösteririm. Onun fotoğrafını buraya eklerim. Aslında çok güzeldi ama biz oraya spreyle 2022 yazmıştık. Çocuklar sağ olsunlar elleriyle hepsini dağıttılar. Sonra ben bir daha yazdım. Bir daha dağıttılar falan. Böyle bulanık bulanık bir görüntü oldu. Ben de bu sene düşündüm ki böyle stickerlar vardı Migros'ta. Dedim ki bu sene de bu stickerlardan alayım. Çünkü hem en azından çocukların da bulaşamayacağı bir şey olur. Yani isterlerse sökebilirler. En azından kötü bir görüntü oluşmaz. Bunlardan dedim böyle şekil yapayım. Güzel bir çam ağacı şekli yapayım. Yanına yazılarını falan yapayım. Birazcık küçükler. Trendyol'da aslında daha güzelleri varmış ama ben bunu bulduğum için almıştım. Tekrar bir daha almak istemedim.
Böyle bir yakından göstereyim. Ufak bir çam ağacı deseni yapmak istedim. O şu aralardakileri de Aras'la beraber yaptık. Gördünüz zaten. Burayı hemen kilitlemem gerekiyor. Aslında şu an masayı kurmalıydım ama saatlerimiz 1:30 oldu. Ben bir an önce humusumu yapmak istiyorum. Mezeleri yapayım, ondan sonra kafam rahat olsun istiyorum. Çünkü onlar buzdolabında biraz da dinlenince daha lezzetli oluyorlar. Hadi bakalım, şimdi mutfağa giriyoruz. Evet, bugün yanımızda Aras var. Bize bugün Aras eşlik ediyor ama onun için atarsan olmaz Aras'cığım. Lütfen beni dinler misin bir? Beraber yapacağız. Şimdi benim tarifim Refika Birgül'ün tarifinden. Hep böyle yapıyorum. Şimdi yine öyle yapacağız. Elleme dur. Beraber, tamam mı? Şimdi bunu al bakalım. Evet, iki postada ancak yapabildim. İçerisine ben sonradan bir bardak kadar da su ekledim açmak için. Ve Aras'cığım bir dakika. Ve tuz ekledim. Tuzu söylemeyi, göstermeyi unutmuşum. Şimdi ben Refika Birgül'ün tarifinden yapıyorum. 400 gram kadar nohut. Üzerine bir tane sıkılmış limon, 2 diş sarımsak, zeytinyağı, nohut işte 400 gram dedim. Başka ne vardı? Sanırım bu kadar. İşte tuz ve su koyuyorum. Buz da normalde 6 küp diyor ama ben biraz da su koyduğum için yani fazladan da hesaplayabilirsiniz. Maalesef benim robotum çok büyük olmadığı için ben iki postada yaptım. Aras bu pis anneciğim, elleme.
Benim robotum küçük olduğu için ben iki posta yaptım. O yüzden sonrasında birleştirip en son harmanladım hepsini. Çok lezzetli oldu. Tadına da baktım. Yani kıvamını nasıl sevdiğinizi bilmiyorum. Herkes bazısı böyle taneli seviyor. Bazısı da pürüzsüz seviyor. Tam ikisinin arasında bir şey oldu. Servise de etmeden önce de ben üzerine böyle toz biberle yağ yakıyorum. Tereyağı. Onu döküyorum ve turşuyla sunum yapıyorum. Çok güzel oluyor. Domates de yakışıyor bu arada. Şimdi ben bunu bir kaba alacağım ve dinlenmeye bırakacağım. Yine bu tarifimizde de Aras'cığım bize yardımcı oluyor. Şimdi Rus salatası yapıyoruz. En son koyacak malzemeyi ilk başta koydum. Şimdi malzemelerimiz 1,5 kavanoz şey koydum. Yani 750 gram kadar. Tamam anneciğim. 750 gram kadar garnitürüm var. Bunu güzelce yıkadım. Şimdi bunu ilave ediyoruz. Karıştır Aras. Sonra mısırım var. Dur bir dakika, şunu ekleyeceğiz önce. Mısır yani bir su bardağı kadar diyebilirim. Bir de kornişonum var. İçerisine bir bardak, anneciğim elleme, hayır tuzu sonra, şimdi değil. İçine bir bardak kadar da yoğurt koydum. 6 yemek kaşığı, bir dakika bir dur. Tamam. 6 yemek kaşığı mayonez koydum dolu dolu. Tamamdır. Karıştır bakalım. Ben karıştırayım mı? Bunun da şimdi kıvamlanması için biraz vakit lazım. Çok güzel oldu. Tamam. Şimdi tuz koyacağım. Tamamdır. Biraz da zeytinyağı. Karıştır. Karıştır, karıştır, karıştır. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Tamam, hazır. Rus salatamız da hazır böylelikle. Şimdi sıra geldi köz salatasına. Köz salatasını nasıl yapıyorum onu söyleyeyim. Közlenmiş patlıcan almıştım biliyorsunuz bir kavanoz. Evet anneciğim. Öp beni bakayım seni. Oh. Köz patlıcan almıştım. Bunun net ağırlığı 650 gram diyor. Bu kadar, tamamını kullanacağım bunun. Aras'cığım lütfen. Aras, Aras onu bırakır mı? Tamam, bol bol da elleme lütfen. Burada Harras'ınki vardı açılmış. Önce bunu kullanacağım. Bundan da alırsam birkaç tane alırım ama bu yeterli olur gibi düşünüyorum. Bunun da evet derdi anneciğim. Onu ellemeyelim. Hayır, onu ellersen olmaz. Bozulur.
Bunu da tamamını kullanacağım. Gerekli olursa bunu da açarım yine. Sanmıyorum gerek olacağını. İçine, evet anneciğim. İçine bir diş de sarımsak koyacağım. Sonrasında bir tane de soğanı böyle ince ince doğrayacağım ve tuzlayacağım. Böyle tuzla ovalayacağım. Acısı gitsin. Anneciğim oradan çekilir misin lütfen? Tuzlayacağım. Ondan sonra da onu ilave edeceğim. Güzelce karıştırıp servis edeceğim. Ve artık son karıştırıyorum. Bunu isterseniz yoğurtlu da yapabilirsiniz. Ama zaten ben hem haydari yapacağım için hem de Rus salatası yaptığım için yapmayacağım. Bu şekilde de çok lezzetli oluyor gerçekten. Sarımsak koymadım. Bir tadına bakayım, ona göre koyayım. Bak bakalım. Yavaş yavaş yavaş. Dur bakalım. Ver bakalım bana bir kaşığı. Kaşığı bana verir misin? Evet. Geldi havuç ve kabak taratora. Burada 4 tane kabağım var. Bunları güzelce soyup rendeleyeceğim. Aynı şekilde havuçlarımı da soyup rendeleyeceğim. Bunu Aras'cığım kendisi oynuyor. O yüzden oraya koydum. Ondan sonra da bunları güzelce yağda az yağlı kavuracağım tavanın içinde. Soğuduktan sonra da içerisine sarımsaklı yoğurt. Ama tabii ki son aşamasını yine size gösteririm.
Evet, şimdi burada bulaşık yığını var. Bunu görüyorsunuz. Kabak taratorum hazır. Şimdi onu süzmeye bıraktım. Kabak ne kadar da olsa sulanır. O yüzden böyle sürekli onun suyunu süzeceğim ara ara. Bu hazır. Şimdi havuç taratorumu yapıyorum. Yani yeterli olur diye düşündüm. Çok fazla da yapmak istemedim. Zaten çok fazla malzeme olacak. Sofrada da çok şey olacak. Bunları şimdi soğumaya bırakacağım. Ondan sonra da inşallah haydari yapacağım. Aras'cığım da bildiğiniz gibi huysuzlanıyor. Evet, masamı çok zor şartlar altında hazırladım çok şükür. Çam ağacını da buraya getirdim. Aras'cığım aşırı huysuz, çok uykusu geldi. Bir an önce uyuması lazım aslında ama saatlerimiz henüz daha 5'i 10 geçiyor. Ben erkenden her şeyimi halletmiş oldum. Şimdi hemen bir markete kadar gideceğim. Suyum yok, su gerekiyor, su almam lazım. Şimdi bir sofrayı detaylı olarak göstereyim. Geçen sene sadece yeşil kullanmıştım. Bu sene de kırmızı ve yeşil peçete halkaları kullandım. Ortadaki runner'ı arkadaşımdan aldım. Normalde benim runner'ım var ancak bu sene de dedim farklı bir şey olsun dedim. Ondan bu runner'ı istedim. O da verdi sağ olsun. Burada da yine yüzen mumlarım var. Geçen seneki. Aras, Aras, Aras.
Geçen sene de yüzen mumları kullanmıştım. Çok az kullandık zaten. Yani yemek sırasında olmuyor. Çünkü ortadan sürekli bir şeyler aldığımız için. Bu sadece görsel amaçlı bir sofra bu arada. Yani günün ilerleyen saatlerine tabii ki bu ortadaki bu süsler püsler kalmıyor. Biz yemek koyuyoruz ortaya. O yüzden yani elimden geldiğince yine sofranın dizaynını bozmuyorum ama bu düzenle de kalmıyor. Bir tanesini nasıl yapacağıma karar veremedim. Kırmızı mı olsun yeşil mi olsun bilemedim. Buna iki tane koydum. Bir tarafı yeşil, bir tarafı kırmızı oldu. Evet, zor bir gün bizi bekliyor. Benim anladığım kadarıyla. Aras'cığım sağ olsun sabahtan beri o kadar huysuz ki. Bilmiyorum ne yapacağız. Şimdi ben onunla hemen bir hazırlanıp çıkalım dışarıya. Hem biraz enerjisini atsın hem de ben alacaklarımı alayım. Sonra da artık hazırlık aşamasına geçeceğim. Ben de hazırlanacağım. Evet, soframı şöyle göstermiş oldum. Evet, biz gidiyoruz. Aras'cığım tutturdu bebeği de götüreceğim diye. Bebek uyudu mu Aras?
Bebeği.
E dedi bebek, tamam. Bebeğimi de götüreceğim diye tutturdu. Ben de artık şey yapamadım yani. Şimdi bebeği de götürüyoruz. Önce Migros'a gideceğim. Ceviz almam lazım Migros'tan. Oradan dönüşte de su doldururuz. Oradan da eve geliriz. Bu kadar. Başka da planımız yok. Saat zaten ben eve gidene kadar 6'yı da geçer. Sonra da zaten hazırlandım ettim diyesi saat 7 olur. Kaçta gelecekler daha konuşmadık, bilmiyorum. Bakalım. Hadi bakalım gidiyoruz. Evet arkadaşlarım gittiler. Saat 4.30 oldu. Bayağı bir oturduk. Önce eşlerimiz bir 101 oynadı. Sonra biz oynadık. Bayağı uzun sürdü. Başka oyunlar da oynamak istiyorduk aslında ama ben bugün aslında Pie Face oynayacaktık. Krem şanti bulamadım. O yüzden alamadım. Zaten yemek faslını da çekememişim. Hiçbir şey çekmemişim. Sofrayı göstermişim ama hiç yaptığım şeylerin hiçbiri, yani kızların da tavuk falan yaptılar, tatlıdır, sarmadır ama onların hiçbirini çekememiş. Sadece fotoğraf var. Instagram'dan bizi takip etmiyorsanız mutlaka bakın. Sayfamda şu anda renk partimiz var. Çok güzel oldu. Kızlara götürün dedim ama götürmediler. Hani bir dahaki görüştüğümüzde yeriz koyarsın dediler. Öyle olunca artık bunlar kaldı bende. Yapacak bir şey yok bunları.
Almadılar yani. Bulaşıklar falan var. Şöyle bir bulaşık. Zaten bayağı bir oturduk. Saat de geç olduğu için yani toplamalarını istemezdim zaten. O yüzden onları yarın bir videoda tertemiz yaparız inşallah. Evet, burada da durumlar böyle. Hiçbir şey yok. Sadece masa çevrilecek, o kadar. Arkadaşım bana hediye almış. Onu göstereyim size hemen. Aslında bir hediyenin birini biliyordu. Hani istediğim bir şeydi. Sağ olsun. Şöyle LC Waikiki'den bir tepsi. Bunu ilk ablamda görmüştüm. Geçen gittiğimde çok hoşuma gitmişti. Bunu aldı. Bu bana da sürpriz oldu. Böyle yine LC Waikiki'den içinde çam ağacı olan bir mum. Hiç yakmaya kıyamam yani şu an bunu. Çok güzel. Teşekkür ediyorum hediyeleri için. Güzel eğlendik. Renk partisi çok eğlenceliydi. Güzel resimler çekindik. Aras'cığım saat 11'de uyudu. Alptuğ da Aras'tan bir yarım saat 40 dakika sonra falan uyudu. Sonra güzelce yeni yılımızı kutladık. İnşallah 2023 güzel geçer. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu yıllar diliyorum. Yeni yılınız kutlu olsun. Yeni videoda görüşürüz o zaman. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.